Terörle mücadelemizi karalamak ve kundaklamak isteyen iç ve dış işgal cephesi her seferinde yalan ve iftirayla bezenmiş iddialarla karşımıza çıkmaktadır. Türk Silahlı Kuvvetlerimizin kimyasal silah kullandığını şerefsizce dillendirenlere aldanacak ve kanacak hiç kimse yoktur. Irak ve Suriye'de benzeri karanlık algı oyunlarının görüldüğü, işgal için bahaneler oluşturulduğu bilinen bir gerçektir. Türkiye'den bir Irak, bir Suriye çıkarmak için ortam yoklayanlar sömürge piyonlarıdır. Mahcup ve mağlup olmaları da kaçınılmaz bir akibettir. C H P'li bir milletvekilinden H D P'lilere, terörist Demirtaş'tan Türk Tabipler Birliği Başkanı'na kadar düşman safında toplananlar, terörün değirmenine su taşıyanlar açıktadır. Hepsi de alçaktır. İ P Başkanı'nın Türk Tabipler Birliği'ne övgüleri, bizi de suçlayan sözleri hala hafızalarımızda olup en son dehşet verici iftiraya ne diyeceği, nasıl bir yorum getireceği pek tabii merak konusudur. Herkesi uyarıyorum. Türk askerine düşmanlık, düşmana askerliktir. Teröristlere basamak olanlar, sözcülük yapanlar su katılmamış teröristtir. Türk askerine aslı astarı olmayan suçlamalarda bulunanlar, terörizme beşinci kol faaliyeti yapan kansızlardır. yirmi üç Ekim iki bin yirmi iki tarihinde Almanya'nın Köln kentinde Dayanışmanın Sesi Derneği isimli husumet oluşumu tarafından düzenlenen konferansta P K K, fetö ve yeminli Türkiye düşmanları yine sahneye çıkmışlardır. Türk Tabipler Birliği Başkanı da bu konferansta terör örgütleriyle iltisaklı oldukları gerekçesiyle hapis cezası alanların hak ihlaline uğradığını ileri sürmüş, kimyasal silah yalanının ardından olduğunu da dile getirmiştir. Şerefli Türk hekimlerini hariç tutuyorum. Türk Tabipleri Birliği'nin başkan ve yöneticileri hakkında en ağır cezai işlemlerin tatbik ve temin edilerek bu birliğin kapısına kilit vurulmasını, doktorlarımızın bu kuruma mecburi üyelik şartlarının kaldırılarak özgürleşmelerini tarihi önemde addediyorum. Türk düşmanı bir birliğin isminin başında Türk olamaz, Türk yazılamaz. Türk askerlerine hain ve zalimlerin ağzıyla kimyasal silah çamuru atanları, mesela Türk Tabipler Birliği Başkanı ile diğerlerinin Türk vatandaşlığından çıkarılması, vatansız ve ülkesiz olmaya mahkum edilmesi akla en yakın yollardan birisidir.
Zira tahammülümüz bitmiş, sabır taşımız çatlamıştır. Türk Tabipler Birliği'nin tıpla, hekimlikle, sağlıkla uzaktan yakından ilgisi kalmamıştır. Bunların tahrikleri çizmeyi aşmıştır. FETÖ'nün kumpasları, P K K'nın ve bölücü mihrakların iftiraları devam ederken, Danıştay beşinci Dairesi'nin FETÖ'den ihraç edilen yüz yetmiş sekiz hakimi görevlerine iade kararı, üstelik faiz ilaveli tazminata hükmetmesi yenilir yutulur bir şey değildir. Bu kararı milletimize hakaret sayıyoruz. Türkiye'nin kafese sokulmak için tuzak kurulduğunu apaçık şekilde görüyoruz. on beş Temmuz'un revanşını almak için müsait zaman kollayanlara boyun eğemeyiz, hoşgörü gösteremeyiz. iki yüz elli bir şehidimizin kemiklerini sızlatamayız. Herkes aklını başına alsın. Türkiye'nin istiklali ve istikbalini gerekirse can pahasına sonuna kadar müdafaa eder, bedeli neyse de seve seve katlanmasını biliriz.